Şu yalan dünyaya geldim giderim. Gönül senden özge yar bulamadım, yar bulamadım. Yaralandım alganlara belendim, elimin kanını yur bulamadım. Yaralandım alganlara belendim, elimin kanını yur bulamadım. Türküyü üç bölümde çalacağım. Üçüncü bölüm türküde iki kez söyleniyor. Kullanacak olduğumuz si notası bemol iki olacak, alt tel ikinci perde. Sol notasını üst boş telden alacağız. La notasını da alt boş telden alıyoruz. Birinci bölüm. La, do, re, mi, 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 fa, mi. La şu yalan dünyaya. Mi, re, re, do, do, si, la, mi, re, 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 mi, re. Geldim giderim. İkinci bölüm. Re, do, do, si, si, la, la, sol, re, si, do, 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 re, si. Gönül senden özge. Do, si, si, la, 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 sol, do, si, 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 do, la. Yar bulamadım. Do, si, la, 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 la. Yar bulamadım. Üçüncü bölüm. La, si, do, re, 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 mi, re. La yaralandım algan. Re, do, do, si, si, la, la, sol, re, si, do, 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 re, si. La ra belendim. Do, si, la, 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 do, si, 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 do, la. Elimin kanını. Do, si, la, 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 la. Yur bulamadım.